Merhaba, ben DenizCan. Bugün sizlere ülkemizde yapılan mutluluk araştırmasının verilerinden yola çıkarak mutluluk üzerine bir yayın yapmayı planlıyorum. Hepimiz mutlu olmak istiyoruz ama gerçekten gerçek mutluluğa doğru mu ilerliyoruz? Yoksa bize sunulanı çaresizce kabul edip mutlu olduğumuza mı inanıyoruz? Gelin birlikte bakalım. Şimdi ve burada daha iyi ve daha güzel olanı öğrenmeye ve öğrenerek yaşamınızı güzelleştirmeye hazır mısınız? Başlayalım o zaman. Mutluluk çoğu insan için yaşamdaki önemli amaçlar arasında bulunuyor. Doğru bir yaklaşım olmakla birlikte mutluluk kavramının altını dolduran öğelerin neler olduğu çok önemli. Mutlu olmak istiyorsak ilk önce mutlu olmaktan ne beklediğimize odaklanmamız gerekiyor. Bizi mutlu edecek şeylerin listesini yapmadan önce mutlu olmanın nasıl bir hal olduğu konusunda da farkındalığımızı yükseltmemiz kolaylaştırıcı olabilir. Mutluluk üzerine birçok araştırma yapılıyor. Hem dünya genelinde hem ülke içinde. Bizim ülkemizde Türkiye İstatistik Kurumu 2003 yılından itibaren yaşam memnuniyeti araştırmasını düzenli olarak her yıl yapıyor. Bu araştırmaların amacı halkın yaşam kalitesi ve bu kalite ile kurduğu memnuniyetin ilişkisini anlamak. Mutluluk araştırmaları kavramını kendi iç dinamiğinden kaynaklı olarak oldukça farklı sonuçlar veriyor. Mutluluk ölçümünün içine giren değerler sonuçları önemli ölçüde değiştiriyor. Yani mutluluğun mutlu olup olmadığının anlaşılması için mutluluğu tanımlarken mutlu olmanın altına yerleştirilen öğeler ki biraz sonra araştırmanın sonuçları içerisinde ortaya çıkacak, bir kişiyi mutlu ya da mutsuz göstermede oldukça etkili oluyor. Bu öyle ki dünya çapında yapılan araştırmalarda sonuçlar sürekli farklılık gösterebiliyor. Bir araştırmada bir ülke en üst sıralarda yer alırken diğer araştırmalarda en alt sıralarda bulunabiliyor. Yani aynı ülkeye iki farklı araştırma, mutluluk üzerine ya da yaşam memnuniyeti üzerine iki farklı araştırma yapıldığında çıkan sonuçlar çok çok farklı olabiliyor. Bu araştırma yaparken kişilere sorulan soruların içeriğinin ne olduğu ile ilgili oluyor. Ülkemizde de mutluluk ile ilgili rakamlar yıllar geçtikçe düşüş göstermekle birlikte çok farklı sonuçlar elde edilmiyor. Neden? Mutlulukla ilgili tartışılan durumların başında ekonomik düzeyin, gelir seviyesinin mutluluğu etkileyip etkilemediği geliyor. Bizim ülkemizde yapılan araştırmalara bakarsak mutluluğumuz oldukça iyi bir seviyede. Burada başka bir pencere açmak gerekiyor. Mutluluğu etkileyen negatif ve pozitif faktörler belirlenmiş. Biraz onlara bakmak gerekiyor. Mesela bunlar arasında ekonomi ve siyaset negatif etki yarattığı konusunda geniş çaplı bir uzlaşı var. Yani mutluluğu araştırırlarken eğer ki içerisine ekonomik durumun sorarlarsa bu mutluluk oranını düşürüyor. Siyasi durumu, düzlemi, ilişkileri sorarlarsa bu da mutluluk oranını düşürüyor. Bu konuda hemen hemen geniş bir çevre uzlaşıyor. O zaman bizim sormamız gereken, ekonomik ve siyasi gerilime rağmen mutluluğumuz neden azalmıyor? Acaba biraz önce bahsetmiş olduğum araştırmaların içerisini dolduran sorular bunda etken olabilir mi? Aynı zamanda soruya yanıt ararken yanımıza almamız gereken bir mutluluk anlayışı var. Mutluluk aslında her zaman bireyin kendini gerçekleştirmesi ile elde edilen bir haz, tatmin ve keyif olarak tanımlanabilir. Kendini gerçekleştirme ise bir hayalin, bir yaşam tasarımının hayatın denklemine uygun olarak ortaya çıkması olarak netleştirilebilir. Yani sizin yapmak istediğiniz şeyler var ve onları yapabildiğiniz ölçüde hayattan haz, keyif alıyorsunuz ve mutluluğunuz yükseliyor. Onun ne olduğuna tamamen kişinin kendisi karar verebiliyor. Kendinize bir rol, bir biçim, bir tarz belirlediğinizde bunları gelir durumunuzdan, siyasi değerlerinizden bağımsız olması pek mümkün değil aslında. Yani sizin belirlediğiniz tarz şimdi asgari ücretle yaşayan birisinin çok lüks yatta bir tatil yaparak mutlu olacağını hayalini kurması ve bunun üzerinden mutluluğun değerlendirmesi tabii ki birazcık kopuk.
Bu anlamda insan özü gereği belirli değerlerle yaşar. Bunları erdem haline getirdiğinde kendi bütünlüğünü oluşturur. Yani mutluluğun içerisini değerlerle doldurabilmek o skalanın yükselmesini sağlıyor. Sanırım bizler mutlu olabilmek için bazı tamamlayıcı öğelerden uzaklaşmayı da seçiyoruz. Kendimizi çok kısıtlı ve yapamayacağımıza inandığımızda refleks olarak onlar yokken de mutlu olduğumuzu düşünüyoruz. Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2020 yılı yaşam memnuniyeti araştırmasından çıkan mutluluk sonuçlarına göre evliler evli olmayanlardan daha mutlu. 65 yaş üzeri diğerlerinden daha mutlu. En çarpıcısı ise bir okulu bitirmeyenlerin bitirenlerden daha mutlu olduğu sonucu. Bireylerin en büyük mutluluk kaynağı ise sağlık. Kadınlar erkeklerden daha mutlu. Kadınların temel mutluluk kaynakları sağlık, sevgi, çocuklar, aile. Nedense kadınların temel mutluluk kaynakları içerisinde iş hayatı, maddi bağımsızlık gibi etkenler ya da durumlar yer almıyor. Erkeklerin temel mutluluk kaynaklarında ise sağlık, sevgi, çocuklar, aileler, para ve başarı var. Acaba neden kadınlarda para ve başarı sıralamaya girmemiş? Bilmiyorum. Kadınların hayatında para, başarı ve kariyerin erkeklerin hayatına göre daha az mutluluk sebebi olması kadına dayatılan kimlikle, kadına biçilen rol ile ilgili olabilir mi? Bilmiyorum. Sadece soruyorum. 2003-2007 yılları arasında yine Türkiye İstatistik Kurumu tarafından yürütülen araştırmada bireylerin %99.8'inin yaşamı için en önemli değer ailesi iken siyaset ve politika önemsiz bir değer olarak ortaya çıkıyor. Tüm bu değerler ile dünyayı değerlendirirsek siyaset, politika, ekonomi kimsenin umurunda değil. Herkes mutlu, mesut yaşıyor. O zaman bu kadar gerilim, bu kadar kutuplaşma, bu kadar tatminsizlik neden ortaya çıkıyor?
Dünya sistemi açısından değerlendirirsek ki onun şu anda en önemli değerleri siyaset ve ekonomi iken bireyler kendilerini dünya sistemine ait göremiyor ve kendini bunun dışında tanımlıyor. Hatta dünyada olup biteni, dünya sistemini hiçbir şekilde umursamıyor. Neden? Öğrenilmiş çaresizlik arttıkça yönetilmeye ve kadere razı olan hal artıyor. Kişiler kendilerine sunulanlar içinde mutluluk arayışına giriyor ve başarılı bir şekilde çıkıyor tabii ki. Bir anlamda mutluluk erdem olan formundan uzaklaşıyor. Başka bir hali mutluluk olarak tanımlıyoruz. Bu anlamda da mutluluk sandığımız şey mutluluk değil. Sadece öğrenilmiş çaresizliği kabul etmek ve buna uyum göstermeyi mutlu olmak olarak anlıyoruz. Bu olsa olsa belki kendini güvende hissetmek ve huzurlu olmaktır. Daha genel olarak kendimizi gerçekleştirmeye, potansiyeli ortaya çıkarma konusunda kararlı olmazsak, mutluluk bize kapitalizmin, siyasi otoritelerin sunduğu olanaklara itaat ederek geliyor. Bunun dışında kendini gerçekleştirerek mutlu olma haline geçmek istiyorsak, bireylerin kendilerine dair farkındalıklarının açık olması çok önemli. Tam burada yaşam deneyimini tatminsiz, isteksiz ve öylesine gören her bireyin kendine sorması gereken temel soru: ben nasıl bir yaşam hayal etmiştim? Ben kim olmayı, nasıl biri olmayı istemiştim? Hatırlamak çok önemli. Erken gençlik dönemlerinde çok başarılı bir kariyer hayali kuran, özgür ve bağımsız yaşamayı hayal eden kadınların orta yaşlarına geldiğinde temel mutluluk kaynağı olarak anneliği, aileyi görmeleri ve kariyerden vazgeçmeleri mutluluk değil aslında, çaresizlik hissine teslim olmalarıdır. Yine erken gençlik dönemlerinde seyyah olup alemi fethetmeyi isteyen bir erkeğin 40'lı yaşlarında aile babası olup tek eş bunalımına girmesi, aldatmaya yönelmesi, yavaş yavaş öğrenilmiş çaresizliğe teslim olurken son bir atak ile yaşam belirtisi vermeye çalışmasıdır aslında. Aile önemsiz demiyorum. Eşler, çocuklar önemli, sevgi, şefkat, güven kaynağı onlar. Ama burada mutluluğu sadece onlarla sınırlı tutmanın, o alanda kalmaya, dayatılmaya dair bir farkındalık üzerinden ilerlemeye çalışıyorum.
İnsanın varlığını, kimliğini sürdürebilmesi için kendini gerçekleştirmesi gerekiyor. O kendini gerçekleştirme hali ile dünya sisteminden bağımsız ve ayrı değil. Bir kadın dünya sisteminden, siyasetten ya da ekonomiden ayrı değil. Dünya sistemi aslında potansiyel olarak her bireyin kendini gerçekleştirme dinamiğini taşır. Mutluluğa giden yolda ayak serçe parmağını sehpaya çarpanlar. Bir parça rahatsızlık ve tatminsizliği kabul edebildiğinizde yaratımını yapmak istediğiniz kimliklerin, tarz ve biçimlerin ortaya çıkmasını sağlayabilirsiniz. Burada kabul etmemiz gereken en önemli şey, yaratımımıza giderken bazı yaratım araçlarını da kendiniz yapacağınızdır. Evet, bu işi birazcık zorlaştırıyor, belki birazcık sancılı hale getiriyor ama gerçek mutluluğu, o gerçek hazzı ve keyfi yaşamak istiyorsanız eğer ki bu zorluğa katlanmaya değer. Ve yine hatırlamak gerekiyor. Hiçbir sistem insan olmadan var olamaz. Sistemler ne kadar büyük ve güçlü görünse de insan bilincini, hayal kurma kapasitesini asla kısıtlayamaz. Bir kişinin imkansızı gerçeğe dönüştürebilmesi milyonlarca kişiye ilham olabilecek güçtedir. Hayallerinizi yeniden hatırlayıp gerçekleştirmeye girişeceğiniz günler olmasını dileyerek bu yayını sonlandırıyorum. Daima hatırlayın. Yaşamda kutlanacak çok şey var ve hayat kutlama sanatıdır. Bir sonraki yayına kadar hoş ve sevgiyle kalın.